Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Clash Royale'de en mistik yaşanabilecek olaylardan birini yaşadım. Ee, bugün size onu izleteceğim. Şimdi maça geçelim. Şimdi karşıma burada X Y destesi geliyor. Ben de yani X Y'ne karşı oynamayı pek sevmiyorum. Creative oynasam da destemin beli hani ağrıyor resmen, dönmüyor deste. Ağır kaçtı buna. Arkadan balıkçıyla başlıyorum. Daha sonrasında adam işte emoji falan atıyor. Ben de bekliyorum. Rakip alev topu çıkarıyor. Ben arkadan direkt cellatı çıkardım. Ki alev topunu bilerek çıkarttırmak için soldan balıkçı attım maç başı. Şimdi rakip X'e oynadığı için köprüden öyle rastgele kreatif veya keşiş atamazsınız. Rakip direkt yakalar yani. Kötü bir X'ci de olsa. Ya bu maçın profesyonelce oynanması yani her türlü gerekiyor X Y'ne karşı. Çünkü karşıdaki deste her ne kadar hani çoğu kişi tarafından yetenek istenmiyor dense de bence isteniyor. Keşi çıkardım, ben Kraliyet Devi atıyorum ben de. <laughs> Adam da emojiyi atıyor. Bilmiyordu. Bombacıyla okçuları öldürüyorum burada. Hala emoji atıyor. Ben de atıyorum. Toksikleşiyoruz biraz. Ya maçın bu kadar imkansız bir şekilde bitmesi beni şaşırttı. Sollu keşişin özelliğini bastım. Yani maksat kuleye vuralım. İyi ki de vurmuşum. Sağdan da bombacı vurdu zaten. Şimdi emojileşiyoruz burada. <laughs> Ulan rakip çok pis çıktı. Yani ben elimden geldiğince sabırlı oynadım. Rakip rakip de iyi oynadı. Yani bir baktım ben profiline, derecesi falan yok. Ama bize gelince bu rakipler iyi oynuyor. O da bir garip yani. Arkadan korumaları böldüm en sonunda. Rakibin evrim okçusu döndüğü için biraz tedirginim. Ben de burada önden cellat mı? Arkadan cellat çıkmışım. <laughs> Rakip de emoji atıyor. Şimdi soldan atsam alev topu yiyecek. O yüzden sağdan attım. X'ye dikti. Ben de Kraliyet Devi'ni attım. Okçular atacağını biliyorum. Veya başka bir şey. Bilmiyorum şu an burada tam ne yaşandı. Ha, önden keşiş çıkıyorum ben de. Enayi gibi attı çünkü. Bir vururum umuduyla. Burada özelliği basıyorum. Şövalyeyi balıkçıyla çekiyorum burada. Şimdi burada biraz vuruyoruz galiba. Tam Tesla'yı yıkıyorum. Vurmuyoruz burada da. Ya işte eşleşme çok sıkıntı. Maç boyu hasar atamıyorsunuz bazen. Büyüler konuşuyor. Şimdi ben burada bir tane iskelet hasarını mecbur aldım. Ulan almasam var ya, bu olay yaşanmayacaktı. Ki yaşanmasına sevindim çünkü güzel bir içerik. Ki yaşanması bayağı zor bir ihtimal. Yani iki kulenin de canının aynı kalması. Hani hele kurgu değil, küreselde yaşıyorsunuz bunu.
Şimdi burada özelliği falan gene basıyorum ama hani hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum. Bu arada Kraliyet Devi'min evrimini çıkardım çünkü hani meta o kadar bozuk ki Kraliyet Devi evrimiyle hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani hele bir iskelet fıçısı destesi var. E sadece bu seviyede oynayanlar bilir. Abi iğrenç bir deste. Oynamasın ki zaten nerf yedi çoğu kart oradan. Bir dahaki sezon aramızda olmayacak. Kraliyet Devi bir dahaki sezon iyi olur. Fırın falan geliyor hani. Rework attılar fırına. Bence fırınla Kraliyet Devi iyi gider. Elektro ruh gibi bir özelliği var. İşte yaşlı cadı gibi vuruyor falan. Neyse maça odaklanalım. Son dakikalara doğru girdik. Ben burada okçulara alev topu basıyorum. Ki artık vuramıyorum Kraliyet Devi'yle, anladım. Şimdi hemen hani büyü döndürmeye başlayacağım yakında. Ben öyle düşündüm. Gene de Kraliyet Devi'yle arkadan falan çıkıyorum büyük ihtimal. Bakalım Kraliyet Devi'yle arkadan çıkacak mıyım? Büyük ihtimal çıkacağım. Tamam, Kraliyet Devi'yle arkadan çıkıyorum. Şimdi rakip X'i dikiyor. Ben direkt keşişe atıyorum hiç. Hani öyle yanlış bir hamle yapmak istemedim. Okçular gelince özelliği basıyorum. Soldan gene bir cacık olmayacağını anladım ama balıkçı atıyorum hani kartları çeksin. Okçulara el topu basacağım tabii ki. Kuleye vuramıyoruz burada. Okçuların pozisyonunu güzel attı. Daha sonrasında ben artık yani <laughs> diyorum ki yani vuramayacağız. kırk saniye kaldı. Bombacıyla vurmaya çalışıyorum. Bombacı da vurmuyor zaten. Şimdi rakipten güzel bir alev topu geliyor. Ben keşişin özelliğini basıyorum. Yani yansıtarak vurmam lazım. Şimdi şövalyeyi bak burada direkt Tesla'yı yıkmaya çalışmışım. Döndüğünden haberim yok diğer Tesla'nın. Şimdi otuz saniye kaldı. Bombacı, bombacı burada bir sattı ama neyse. Şimdi artık ben ortadan Kraliyet Devi attım ki o Tesla'yı yıkalım. Evrim Okçusu'nun döndüğünü biliyorum. Keşi bilerek öyle attım. Sonra okçular geliyor. Ben şimdi köprüyü geçirtiyorum. Keşi. Özelliği basıyorum. Dedim ki iki tane alev topu döndürürüm. üç kart döngüm açık. Direkt döndürmeye çalıştım. Döndürdüm, hani iyi oyunda attım almışızdır diye derken iki kulenin de canı aynı kalıyor. Oyunun yaşanması en imkansız olaylardan birini burada yaşıyoruz. Şimdi bir maçta atalım küreselde. Burada Kraliyet Devi destesiyle maça gireceğim. Şu an sıralamamız üç bin yetmiş falan diyor. Bir el atalım hem de video çıksın yani on dakika falan olsun. Yani ilk maç zaten güzeldi, izlettim ben size. Şimdi karşımıza abicim bak o mistik desteği attı. Şimdi sövmemek elde değil. Balıkçıyla başlıyorum. Zaten seste bahsettim ilk seri maçında. Bu deste oyunun gerçekten şu an yani en toksik destesi. Şimdi bombacı bırakacağım. Kraliyet Devi atacağım sonra.
Çünkü hani yapılacak başka hiçbir şey yok. Ya şuna baksanıza. Ben buna ne atayım şimdi? Ya bu yüzden beklettim Tomruğu. Maksat şey olsun. Şöyle bir korumalar atsak. Abi sağdan bayağı hasar yiyeceğiz ya. Çok kötü oldu bu. Şu an inanılmaz toksik deste geldi ya. Ben harbi çıldırdım. Şimdi bu ibneyi nasıl yeneriz? Bir onu düşünelim. Bir düşüneyim. Ne yaparız? Şimdi havan dikse dartı elinde olacak. Şimdi arkadan bir balıkçı atsak iki x'e kadar beklemem lazım. Tamam, bombacı güzel. Bombacı kurtar be oğlum beni. Şimdi vurdu. Havanı da defansif dikiyor. Abi sanarsın profesyonel oyuncu. Girdiği triplere bak ya. Şimdi bekleyeceğim. Arkadan bir keşiş atacağım. Tamam, yiyorsa önden gel. Bak geldi, tamam mı? Şimdi cellatı attım. Kraliyet yetişirse biraz sonra ya yaşayacağı şeyler hiç güzel şeyler olmayacak. Onu söyleyeyim. Buna emin olabilirsiniz. Bak ben söyleyeyim yani. Şimdi keşişin özelliği geldi. Hadi yetiş artık amına. Şimdi Dart da oradan hasar yiyor. Şu an havanı da gitti. Bak şimdi ne oldu amına koyayım? Yani profesyonel oyuncu sandın ya kendini. Şimdi bak cellat vururken de goblin çetesi atacak. At oğlum hadi. Atsana. Atamıyor tabii. Yemedi. Şimdi böyle alırlar boruyu. Güzel. Niye yapamadın onu biraz önce? Baba bak geri zekalı. İşte böyle geri zekalılar olduğu sürece valla kupa kasılıyor bazen. <laughs> Ama çok sinir geçirdim yani. Bak hamleye bak. Ulan iyi oyuncu musun sen? Hamleye bak. Kendini bir şey sandı ya bu. Hani maç başı bir yakaladım falan bilmem ne bilmem ne sandı tabii. Şimdi buradan Kraliyet Devi'ni atalım. Ağzının tadına vardı yani, ben söyleyeyim. Ya cidden bu tarz adamları hiç sevmiyorum. Deste oynayanları yasaklayın ya. Lütfen yasaklayın. Metadan da düşmüyor zaten. Ne zaman düşecek belli değil. Tomruğu da atalım. üç taşı çeker miyiz? üç taşı çektik. Tamam. Hak etti. Zaten bu maçı bir video ile birleştireceğim. Yani bir maçla birleştireceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.